Esnafın yüzü gurbetçilerle güldü. Üstüne 7-8-9 Temmuz'daki tarihi Kırkpınar yağlı güreşleri heyecanını yaşamak isteyenler de şehre gelecek. Oteller ve esnaf aylar önce başlayan rezervasyon hareketliliğinden oldukça memnun.
Akın akın gurbetçiler geliyor. Üstüne de Edirne'nin düğünü kabul edilen tarihi Kırkpınar yağlı güreşleri var. Şehirde esnafın yüzü ziyadesiyle gülüyor.
Kırkpınar etkinliklerimizin de tarihi geldi. Yine yoğun bir dönem Edirne'yi bekliyor diye düşünüyorum. O da tahminimiz herhalde Cuma, Cumartesi, Pazar, yani bu hafta sonu Kırkpınar'ın en şenlikli zamanları.
Edirne'de Temmuz ayıyla birlikte yaşanan gurbetçi hareketliliği devam ediyor.
Edirne'ye geldik. Güzel bir otelde kaldık. Edirne'yi çok sevdik. Kendi halkı da çok güzel. Her şey çok güzel. Her şeyden çok memnunuz.
Gurbetçiler kentteki tarihi, turistik noktaları dolaşarak esnaftan alışveriş yapıyor, yemek yiyor ve ekonomiye de önemli katkı sağlıyor.
Buraya geliyoruz, ufak tefek alışverişlerimizi yapıyoruz, dinleniyoruz.
Sevdiklerimize hediye alıyoruz. Tekrar çocuk çocuğa bir şeyler alıyoruz. Daha önceden geldiğimizde ufak tefek dolaşıyoruz ama bugün biraz daha geniş kalmayı düşünüyoruz.
Esnafa ikinci doping ise bu yıl 7, 8, 9 Temmuz'da 662.si gerçekleştirilecek tarihi Kırkpınar yağlı güreşleri. Şehir hafta sonuna hazır. Bu heyecanı yaşamak isteyenler otel ve esnafın yüzünü bir kez daha güldürecek. Zira rezervasyonlar şehirde aylar öncesinden başladı.
Biz rezervasyon taleplerini almaya devam ediyoruz. Yurt içinden, yurt dışından gelecek olan tüm misafirlerimizi Edirne'de hazır bir şekilde bekliyoruz. Doluluk oranları iyi olacaktır diye düşünüyorum.